Merhaba hanımlar, yine harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere bol çikolatalı kurabiyeler yapacağım. Hemen malzemelerini sayalım ve yapımına başlayalım. 100 gram tereyağımız var. 1,5 çay bardağı toz şeker, 1 tane yumurta, 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao, 30 gram olarak da hesap edebilirsiniz. 120 gram kahvaltılık çikolata. Siz dilerseniz tablet çikolatayı da eritip yapabilirsiniz aynı oranda. 1,5 su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilya, 1 çimdik tuz ve 200 gram tablet çikolata. Yine iri parçalar halinde doğranmış tablet çikolata. İlk olarak kabın içerisine tereyağı alıyoruz. Şekeri de döktüm ve çırpmaya başlıyorum. Mikserle çırpacağız. Tereyağı ve şekeri bir 5 dakika kadar çırptıktan sonra içerisine yumurtayı ekliyorum ve yine bir müddet çırpıyorum. Çırptığımız harcın içerisine çikolatayı ekliyoruz. Şimdi içerisine kuru malzemeleri ekliyoruz. Kakao, kabartma tozu, vanilya ve bir çimdik tuz var bunun içerisinde. Bunları da biraz karıştırayım. En son unu ekleyeceğim. Son olarak ununu da ekliyorum. Bunu da karıştıracağım. En son parça çikolataları ekleyeceğim. Parça parça çikolataları içerisine ekliyorum. Ve bunları artık mikserle işimiz bitti. Bunları karıştırıyorum spatula ile. Kıvamı böyle kekten biraz daha koyu, kurabiyeden de biraz daha yumuşak olacak. Bunlar tepside biraz yayılması gerekiyor. Katı bir hamur olursa yayılmaz. Yapmış olduğum hamuru başka bir servis tabağına aldım. Burada bir miktar bir saat kadar soğumaya bırakacağım. Buzdolabına koyacağım. Üzerini streçleyip soğumasını bekleyeceğim. Çünkü biraz daha kolay şekil almamızı sağlayacak. İçerisindeki yağların ve çikolataların biraz daha donmasını sağlayacak. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat kadar bekletiyorum. Dolapta biraz soğumaya bıraktığım kurabiye hamurunu aldım. Streçini açıyorum. Şimdi bir kaşık yardımıyla şöyle parçalar koparıyorum. Bunları bastırmıyoruz. Böyle olduğu gibi bırakıyoruz. Kendi kendine zaten yayılacak.
Bir tepsi kurabiyeyi hazırladım. Biraz aralıklı koydum. Dediğim gibi bunlar yayılacaklar. Daha sık koyarsanız birbirine yapışırlar. Şekillerini bozarlar. Şimdi önceden ısıttığım fırında 180 derecede 10 dakika, yani daha fazla değil. Bakacağım, yine de oranına bakacağım. 10 dakika kadar pişireceğim. İlk tepsimiz fırından çıktı. Gerçekten şahane görünüyorlar. Tam istediğim kıvamı aldım. Şimdi hemen bunları kağıdından, fırın tepsisinden çıkarıp bir kenara koyacağım. Daha fazla tepsisinin içerisinde pişmesini istemiyorum. Diğer kurabiyeleri pişirmeye geçeceğim. Diğer tepsimiz pişerken ben de size bu kurabiyenin kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle açıyorum ve çikolatalarımız harika bir şekilde, akışkan bir şekilde hala içinde durduğunu görüyoruz. Şöyle arkasını da göstereyim. Bu aslında brovni kurabiye de olabilir veya cookies de olabilir. Cookies de diyebiliriz. Şöyle bir tanesini daha göstereyim açarak. Hala çok yumuşaklar. Kesinlikle pişmediğini düşünmeyin. Kıvamı tam olarak böyle olacak. Diğer tepsiyi de pişirdim hanımlar ve soğumaya bıraktım. 10-11 dakika içerisinde pişmiş oldu. Hemen çıkardım. Tepsisinden de çıkardım daha fazla o ısıyla pişmesin diye. Dediğim gibi kesinlikle daha fazla bırakmayın. Çiğ zannedip de pişmemiş zannedip de birazcık daha pişirmeye kalkmayın. Hatta az önce kırarken, içerisini göstermek için size kırarken eğildiğini ve daha fazla parçalandığını gördünüz. Sabit durmuyordu ama birazcık soğuduğu zaman gördüğünüz gibi böyle sertleşti. Hiçbir şekilde eğilip bükülmüyor, kırılmıyor. Ben kırmadıkça kırılmıyor. Bakın bu şekilde toparlanmış oldu. Soğuduktan sonra biraz daha sertleşiyor. Bunu da göz önünde bulundurursunuz. Dediğim gibi daha fazla pişirmeyin kesinlikle. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik hanımlar. Yine bunun gibi hem güzel hem de lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.